Geldi.
Dün akşam yayınladığı videoda yine bir telefon görüşmesi vardı Sedat Peker'in. Kimle görüşmüş Kenan?
Serdar Ekşioğlu adlı Ekşioğlu Akaryakıt'ın sahibi bir isimle görüşüyor. Telefon konuşmasından anladığımız şu.
Dur bir dakika, oraya geçmeyelim önce. Kim? Serdar Ekşioğlu kim? Onu konuşalım biraz. Kim yani, önemi kim? Yakını mı? Neyi oluyor? Kim oluyor? Bir bilgi var mı?
Şöyle
İnternette ulaşabildin mi?
Cüneyt Bey, Serdar Ekşioğlu'nun bir Twitter hesabı var. Orada Ekşioğlu Akaryakıt'ın sahibi olarak gözüküyor. Sonrasında Lazoil enerji şirketinin de sahibi olarak gözüküyor. Rizeli bir iş adamı, İstanbul'da ikamet ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeğeniyle evli olduğu iddia ediliyor. Ben onu tam teyit edemedim tabii ki. Kimle evli olduğunu bulamadım yani. Soruşturdum, hala cevap gelmedi.
Evet.
Ondan sonra daha önce biliyorsunuz Serdar Ekşi adını biz nerede görmüştük? Hani bir camdan yansıyan bir kağıt vardı Sedat Peker'in videolarında. O videoda Serdar Ekşi ve şahitliği diye bir şey yazıyordu Suriye'ye giden silahlarla ilgili olarak. Burada görmüştük. Bir tane de Milliyet'te bir haber var Cüneyt Bey. 2015 yılında Milliyet Gazetesi'nde çıkmış bir haber var. O haberde de şöyleydi. İşte Türk iş adamından Suriye'ye destek diye. Orada da Serdar Ekşioğlu'nun fotoğrafı gözüküyor. Yani benim hani her şeyin haber olduğu Ekşi Sözlük'te bile şey yoktu yani, bilgi yoktu.
Evet.
Bugün daha yeni açılmış bir şeyler vardı.
Ben Serdar Ekşioğlu'na ulaştım.
Bilgiler vardı.
Beni takip ediyormuş. Twitter'dan mesaj attım, DM'den. Dedim ki Serdar Bey, konuyla ilgili açıklama yapmak ister misiniz? Canlı yayına katılmak ister misiniz diye bir mesaj attım. Yaklaşık bir saat önce. Dedi ki şu anda ortalık toz duman, biraz dağılsın, ondan sonra çıkmayı düşünüyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. 7 Mayıs gününde yaptığım bir görüşmeydi. Ondan sonra görüşeceğim dedi. Ben dedim ki peki siz kimsiniz Serdar Bey? Yani Cumhurbaşkanı'nın akrabası olduğunuz söyleniyor. Biz bulamadık dedim. O da şöyle bir cevap verdi. Eşim Cumhurbaşkanımızın abisinin oğlunun kızı. Yani uzaktan da olsa bir akrabalığı var Cumhurbaşkanı Erdoğan'la. Sonrasındaki yazışmalarımızda şimdi bu yaptığı diyalogla ilgili de ben birkaç şey sordum. Onları da ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşayım ama yayına katılmak istemiyor. Dedim ki ben bunları yayında kullanacağım. Peki dedi. Şimdi ilginç bir üslubu var Serdar Bey'in. Serdar Ekşioğlu'nu anladığımız kadarıyla Sedat Peker'i çok seviyor. Reisim, reisim diye sesleniyor. Konuşurken gözlerinin içi gülüyor. Ve de Sedat Peker'in ilk videosu ne zaman yayınlanmıştı Kenan, hatırlıyor musun sen?
Mayıs tam şeyi söyleyeyim Cüneyt Bey. Mayıs olması lazım. Mayıs. 2 Mayıs yaptı.
Evet, 7 Mayıs ama benim anladığım kadarıyla ilk video yayınlandıktan sonra bu tam tarihe bir bak istersen, bu konuşmayı gerçekleştirmişler.
Tamam, hemen bakıyorum.
Ve de bu konuşmayı gerçekleştirdiklerinde Serdar Bey Arabuluculuğa soyunmuş bizim anladığımız kadarıyla. Nasıl bir arabuluculuk bu? Özellikle Pelikan olarak anılan ya da Sedat Peker'in de Pelikan olarak andığı Bosphorus Grup adlı bir grup var biliyorsunuz. Şimdi ondan da konuşacağız. Ve de Serdar Ekşioğlu diyor ki ama reisim diyor şu Pelikan'a girmeden aslında daha girmeden artık yani. Yani diğer konulara giriyorsun da şu Pelikan meselesine girmeyelim diyor. Sedat Peker de kaydettiğinin farkında. O da diyor ki ya kardeşim onlar da var işin içinde, nasıl girmeyelim diyor. Orada da diyor ki ama işte ben şey aradım, Hilal'in kocasını, Pelikan'ın başı o zaten Süheyb'i ben aradım diyor. Hilal dediği Hilal Kaplan, o da çeşitli açıklamalar yaptı. Ona da yer vereceğiz ilerleyen dakikalarda ne söylediğini. Ve de Süheyb Bey'den bahsediyor. Süheyb Bey dediği de kim Süheyb Kaplan? Süheyb Bey'in soyadı Kaplan mı?
Öğüt Cüneyt Bey, Öğüt.
Kenan.
Süheyb Öğüt.
Evet.
Yani Süheyb Öğüt'le ilgili tam bir bilgi yok ama bir tane kardeşi var, Selman Öğüt. Ekranlarda da görüyorsunuz, akademisyen. 2007 yılında Süheyb Bey Hilal Hanım'la evleniyorlar. Tabii bu şey mesela daha önce kendisi Aktüel'de de yazılar yazıyor. ATV Sabah grubunun dergilerinden biri. Aslında ilk kamuoyu genel olarak onun adını duyduğumuz yer orası. Davutoğlu ile ilgili bir yazı yazılıyor ve o yazının kaldırılmasından sonra ve Pelikan adlı yazının piyasaya çıkmasından sonra biz Süheyb Öğüt adını duyuyoruz.
Evet.
Yani daha önceden duyduğumuz, tanınan bir kişi değil.
Evet. Şimdi Sedat Peker Serdar Ekşioğlu ile görüşmesinde bir Fatih geçiriyor. Bu Fatih anladığımız kadarıyla Fatih Tezcan. Benimle görüşmek istemiş zaten diyor. Fatih'le de görüşmüş diyor. Anladığımız kadarıyla Sedat Peker ilk videoyu yayınladıktan sonra çeşitli araya aracılar girmiş. Ve de Sedat Peker'in iddiasına göre Süheyb Öğüt de Sedat Peker'le görüşmek istemiş Fatih Tezcan üzerinden. Süheyb'i ben aradım diyor Ekşioğlu da. Ben burada değilim, geleyim mutlaka görüşelim dedi. Görüşecektim onunla, reisim sen sigaraya mı başladın falan diyor. Ona hiç girmeye gerek yok. Sonra da diyor ki Sedat Peker, o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşim de ben Fatih'i severim. Böyle bir geldi şeyler anlattı, kafamı karıştıracak. Devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağar'ı tutuyormuş da karşıymış da MİT'i söylüyor. Sanki ben onlarla beraber hükümeti şey yapıyormuşum falan diyor. Ve orada dönüyor yine işte ya benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler şey diye. Serdar Ekşioğlu da bütün bu konuşma çerçevesinde genelde hep Süheyb'le şöyle konuşalım. İşte orada bir Feyza'dan bahsediyor. Feyza da Feyza Öznur. Feyza Öznur biliyorsunuz bir dönem Bosphorus grubun içinde yer almış. Benim bildiğim kadarıyla bir yıl önce o gruptan ayrılmış bir isimdi. Yani hatta çok da iyi ayrılmadıklarını biliyorum. Ben nereden tanıyorum? Ben de sosyal medyadan tanıyorum Feyza Hanım'ı. Benim de taklit, yani benimle ilgili bir konunun taklidini yapmıştı. O zaman tanışmıştık. Ve de ayrıldığını duymuştum bir yıl önce. Ya ben bu grubun içinde değilim diye ama Burada anlaşılan şey bilmiyor bütün bu gelişmeleri. Serdar Ekşioğlu işte onu da arayayım diyor, bunu da arayayım diyor. Hatta bana biraz önce yaptığı açıklamada da demiş ki Sedat Peker'le konuşmamdaki Feyza Hanım yakın arkadaşımızdır. Ondan yardım isteyeyim, ulaşırım dedim Süheyb Bey'e belki ama orada da kızın başını yaktık. Feyza Hanım'ı ben Süheyb'le çalışıyor sanıyordum. Telefon görüşmesinden sonra Feyza'yı arayıp durumu anlatacaktım. Bir sene oldu onlarla görüşmüyorum dedi diye bana bir açıklama yollamış şeyle ilgili, Feyza Öznur'la ilgili. Bu yaptığımız biraz önceki DM'den konuşmadan sizlere aktarıyorum. Ve de devam ediyor. Yani bir Pelikan'a karşı Sedat Peker diyor ki herkes pelikancı diyor onlara. Ahmet Davutoğlu söyledi diye pelikancı demedim ki ben onlara diyor. O da diyor ki daha öncesinde ya diyor Ahmet Davutoğlu'nun DEVA'da kullandıkları şey asıl mesele ben Hilal'le görüşüyorum falan diye araya yapmaya çalışıyor. Şimdi orada da tabii şu var şimdi. Biz biraz artık bu konuya hakim olduğumuz için biliyorsunuz eskiden Sağlam İrade denilen Taha Ün adlı şahıs bu Sedat Peker'in düğününe katıldığı bir isim. Yakınlar. Şimdi diyor ki ya ve de AK Parti'den ayrılma sürecinde bu Taha Ün de Ahmet Davutoğlu ile beraber çıkıyor ve de sonrasında bunlar Pelikan'la düşman oluyorlar. Pelikan dediğimiz Bosforus Grup. Neden Pelikan deniyor Kenan bunlara? Bu Pelikan adı nereden geliyor? Niye Pelikan deniliyor? İstersen bilmeyen izleyicilerimiz için onu da biraz açalım. Bir parantez açalım orada.
Evet, bu Pelikan dosyası 1 Mayıs 2016'da Ahmet Davutoğlu başkanlıktan çekilmeden 5 gün önce yayınlanan bir bildiri var. Bu bildiriyi anlatayım mı?
Anlat tabii ki. Buyur.
Evet, bu bildiri şu aslında. Biliyorsunuz Ahmet Davutoğlu başbakanken bir anda AK Parti kongreye gitti ve Ahmet Davutoğlu başbakanlıktan ayrıldı ya da ayrılmak zorunda kaldı. Zaruret kelimesi kullandı kendisi. Şimdi bu bildiride şu var. Bu bildiride kim tarafından yazıldı? Biz bunun kim tarafından yazıldığını bildiri yazıldıktan 4-5 yıl sonra Cemil Barlas var. A Haber'de yorumculuk yapıyor kendisi.
Mehmet Barlas'ın oğlu Cemil Barlas YouTube'da bir yayında sanırım ilk kez Pelikan adını kimin yazdığını söylüyor, değil mi?
Süheyl oğlu. Evet, aynen öyle Cüneyt Bey. Yani yaklaşık 4 yıl sonra öğreniyoruz. Şimdi bu Pelikan bildirisinde ne vardı? Pelikan bildirisinde Ahmet Davutoğlu dönemi başbakanlığında yapılan tüm icraatlar 27-28 tane maddede sayılmıştı. Bu icraatlar ama nasıl sayılmıştı? İşte yol yapılıyor, köprü yapılıyor gibi değil. Tane tane Erdoğan'ın kuyusunu kazıp Erdoğan sonrası tüm AK Parti ve tüm siyaseti kendi lehine dizayn ettiğiyle ilgili maddeler vardı. İşte 17-25 Aralık'ta 4 tane bakanın Yüce Divan'a gönderilmesi meselesi, işte Davutoğlu'nun bunu onayladığı, ondan sonra Dolmabahçe görüşmesini Davutoğlu'nun yaptığı, akil insanların işte adaya gidip Abdullah Öcalan'la görüşmesinin sağlanması, sonrasında kendi medyasını oluşturması gibi tam 27 tane farklı medya 27 tane farklı madde vardı ve bu maddelerde de Yani sonuç olarak şu deniyordu.
Evet.
Ahmet Davutoğlu Erdoğan'ın kuyusunu kazıyor, Erdoğan'ı yok sayıyor ve kendi düzenini oluşturmak için Erdoğan sonrası için harekete geçiriyor deniliyordu. Bundan 6 gün sonra da Sayın Davutoğlu kongre kararı almıştı.
Evet, bu konu çok konuşuldu, tartışıldı. Yakın dönem siyaset tarihimize geçecek bir olaydı. Ve bu vesileyle de Bosforus Grup ya da işte Pelikan bildirisinden dolayı da Pelikan meselesi gündeme geldi. Taha Ün, hatta Ahmet Şık bu Pelikan'ı bir terör örgütü olarak nitelendirdi. Bu yüzden Taha Ün mesela birkaç defa ifade verdi. Gözaltına alındı kaldığı otelden. Şu anda Ahmet Davutoğlu'nun tam ekibinde değil, eşi sanırım resmi görevli ama o da partiyi destekleyen isimlerden bir tanesi. Ve de burada yine dönelim konuşmaya. Serdar Ekşioğlu diyor ki işte Hilal bu pelikancılar olarak dedikleri kişiler Hilal'le kocasıyla Bosforus ekibi var ya, biraz şey Ahmet Davutoğlu'nun Deva'nın kullandıkları şeyler. Mesela ben Hilal'le görüşüyorum diyor. O da diyor ki Sedat Peker ne alakası var diyor. Ben diyor herkes pelikancı diyor, öyle diyorum diyor. Mesela diyor ki benim Süheyb'le ikili konuşmalarımda Mehmet Ağar'dan nefret ediyorlar diyor. O da diyor ki nasıl nefret ediyorlar? Berat Bey de aynı, Tolga'yı da getirdiler, teşkilatın başkanı yaptılar, şey yaptılar. Bayağı detay veriyor aslında. Sedat Peker şimdi o kaydettiğini bildiği için o mümkün olduğu kadar <laughs> Sedat Peker böyle o ortamı geliştiriyor yani. Diyor ki bir de şunu da koyalım oraya, dur bir de bunu koyalım oraya, dur bir de şunu koyalım diye şey yapıyor. Serdar Ekşioğlu da bir şekilde Pelikan'la bir iletişim yani Pelikan'ı anma diye şey yapıyor. Hatta orada diyor ki ya diyor bunlar diyor işte bu ATV'deki Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisini şey yapıyor, getiriyor. Serhat Albayrak'tan bahsediyor. Diyor ki Serdar Ekşioğlu zaten Serhat o ama Serhat'ın gideceğine dair bir bilgi var. Medyanın başından gidecek diye. Sedat Peker de diyor ki la nereye gidecek? Televizyon kanalı onun, her şey onun, kendilerinin de diyor. Ve orada başka bir şey öğreniyoruz. TRT ekibinin Serhat Albayrak'tan rahatsız olduğunu öğreniyoruz. Kimden öğreniyoruz? Serdar Ekşioğlu söylüyor bunu da. Sedat Peker mesela yine Metin Külünk'ten bahsediyor. Asıl bombayı bugün patlattı ama bir gün önceden teaserını verdi diyelim yani. Ve de asıl getirmeye lafı getirdiği yerse videonun sonuna saklanmış. Dur bakayım tam olarak ne diyor orada? Sedat Peker diyor ki şimdi, lan bir de o Suriye silahları konusu lan, o kadar namussuzluk yaptılar lan, bir tanesi bir yerde yazı yazdırmıyor. Bu adam bu silahları kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. Lan oğlum sen oteldeydin, sen de vardın, sen yok muydun her seferinde, sen de vardın diyor. Vardım diyor Serdar Ekşioğlu da.
Orada işte Sedat Peker diyor ki biz 4 tır yolluyorduk. O 4 tırda onlar veriyordu. Biz onların dağıtımını kendimiz yapmıyorduk. Biz parasını verdiğimiz, kendi aldığımız şeyleri onların dağıtımında, onların Suriye'ye veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Biz satmıyorduk. Sen de vardın, ben de vardım. Bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Bu adam niye kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu? Öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu. Biliyorum da işte takılmasın diye devletin şeyi, daha önceki sıkıntıyı yaşanmasın diye. Bu namussuzluk diyor. Serdar Ekşioğlu da diyor ki reisim ben bir görüşeyim şeyle ister misin? Süheyb'le diyor. Ve de seni şey yapayım diyor. Ben de dedim ki işte diyor ki ama geç olur diyor. Dur o zaman diyor hemen ben arayayım Süheyb'i diyor. Arayayım da sana söyleyeyim diyor. Süheyb bir arattıracak. Ve de telefon orada kesiliyor. Ben de şunu sordum Serdar Ekşioğlu'na DM'den, Twitter'dan. Bu telefon görüşmesinden sonra Süheyb Bey'le görüşüp tekrar Sedat Peker'e döndünüz mü? Diyor ki hayır, Süheyb Bey telefonu açmadı ve haliyle bir görüşme gerçekleşmedi. Ben de Sedat Peker'le ikinci bir görüşmeyi yapmadım diyor. Onun sözlerinden anladığımız bu. Şimdi bu telefon görüşmesini bu haliyle baktığınız zaman Sedat Peker'in özellikle Suriye'deki silah gönderme meselesinin altını çizdiğini ve de şu anda Serdar Ekşioğlu'nun da doğrulattığını, var mıydım, vardın, öyle miydi, öyleydi falan diye. Ya Serdar Ekşioğlu ne iş yapıyor? Bu işlerin içinde neden? Bosforus grubun içinde mi? Niye bu işlerin bir parçası ben anlamış değilim. Kenan sen anladın mı? Yani resmi bir şey var mı? Sedat Peker'in adamı mı? Pelikan'ın ya da Bosforus grubun adamı mı? Ya da resmi bir görevi mi var? Sadat'ın adamı mı? Bizim anladığımız kadarıyla bir iş adamı. Hatta Twitter'da bir hesaptan şey ya 6 ay önce bu şirketi de kapandı denilen bir iş adamı. Ama bakıyorsunuz böyle yeraltı dünyasından bir isimle siyasetçiler arasında mekik dokuyan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la uzaktan akrabalığı olan bir isim. Hilal Kaplan ne dedi bu şey sonrasında? Bir açıklama yaptı mı? İsim geçenlerden açıklamaları da verelim yani.
Evet.
Kim ne dedi bu telefon görüşmesinden sonra?
Evet Cüneyt Bey. Hilal Kaplan da bir onunla alakalı iki tane tweet attı. Şimdi hemen size tane tane onun şeyle söyleyeyim. Hilal Kaplan'ın. Kendisi Taha Ön'le yakındır. O yüzden bu videoda bizim hakkımızda söylediklerinin Taha Ün Davutoğlu ekibi kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O sebeple eşimle cep telefonuna görüştüğü tarihlerin HTS kayıtlarını talep edeceğiz ve iftiradan dava açacağız diyor. Serdar Ekşi,
Bunu kime söylüyor? Serdar Ekşioğlu'na mı, Sedat Peker'e mi söylüyor bu attığı tweette Hilal Kaplan?
yani ben şeyle Ne derler ona, Serdar Ekşioğlu'na söylüyor diye okuyorum Cüneyt Bey. Kendisi Taha Ünlü'ye yakındır diyor.
Okey. Evet.
Ondan sonra bir tweet daha atıyor. Serdar Ekşi denen yalancı 2 yıl önce araya 1001 ricacı koyarak eşimle bir defa görüşmüş diyor. Eşim nasıl bir tip olduğunu bildiği için diyor engellemiş diyor. Şimdi çıkmış diyor, geçen hafta görüştüm diye yalan uyduruyor diyor. Mahkemede hesaplaşacağız diyor.
Evet. Feyza'nın adı geçmişti. Feyza Öznur da bir açıklama yapmış.
Ama Cüneyt Bey, şimdi siz dediniz ya ilk tweet'i kime söylüyor diye. Yani Sedat Bey'e de söylüyor, Sedat Peker'e de söylüyor olabilir. Taha Ün'e yakındır derken şimdi şeyle alakalı, Serdar Ekşi ile alakalı da Taha Ün'e yakın diyor.
Evet.
Orasını
Evet, orası biraz muallakta kalmış.
biraz muallakta kaldı orası.
Feyza Öznur da bir açıklama yapmış. Malum videoda Serdar Ekşioğlu'nun dediği gibi ona ben ulaşmadım. Kendisi beni aradı. Bahsi geçen kişilerle hiçbir irtibatım olmadığı gibi bir hukukumuzun olmadığını da kendisine ilettim. İsmimin böyle çirkin bir konuda geçmesinden son derece rahatsızım. Şimdi ilginç olan şu, bu telefon konuşmasının tamamına gelirsek, sonrasında sanırım ben akşam oturdum, uzun zamandır girmiyordum. Clubhouse'a girdim. Oğlanı uyuturken bakayım dedim ne konuşuyor insanlar. Bu konu konuşuluyordu. Feyza Öznur da girmiş, açıklamalar yapmış. Fakat ilginç iddialar havada uçuşuyor. Yani bir sürü ciddi iddia var. Şimdi burada Pelikan grubunun ya da Bosforus Grup diyelim, bu Pelikan bildirisine imza atan bir grubun böylesine net bir şekilde, hani net bir şekilde derken iddialarla değil, ortaya çıkmış olması doğal olarak çok konuşuluyor, çok tartışılıyor. Çünkü böyle bir şey halinde, panik halinde Serdar Bey'in, Serdar Ekşioğlu'nun Sedat Peker'e aman Pelikan'ı anma, aman Pelikan'ı anma dediğini görüyoruz. İlginç başka bir gelişme daha var yani bu 9 videoya baktığımızda. Gerçekten Sedat Peker sonrasında da artık ne oluyor bilmiyoruz ama Pelikan grubuna pek girmiyor. Hatta ilk seferde Serhat Albayrak'ı çok hedefine koyarken daha da evveliyatına gidelim. Daha bu videoları ilk Karadağ'a gittiğinde çekmeye başlamıştı. Orada bayağı hedefinde bir numarada hedef Berat Albayrak'tı. Sonra Serhat Albayrak oldu. Sonra içine Pelikan girdi. Şimdi onlar çıktı. Şimdi kaldı Süleyman Soylu. Başta olmak üzere birkaç isim daha. Böyle de bir gelişme oldu yani. Bütün bu videolarda hani tam olarak ne oldu, ne bitti bilmiyoruz ama şu anda gelinen noktadaki gelişme bu. Buraya eklemek istediğim bir şey var mı Kenan? Bu dünkü ilk telefon konuşmasını burada bitirip istersen Sedat Peker'in bugünkü videosuna geçelim.
Yok. Evet, yok. O videoyla zaten genel özeti yaptım.
Süheyl Bey'in bir açıklaması olmuş mu? Mesela konuşmuş mu, konuşmamış mı?
Ben kendisine mesaj attım. Daha önceden telefonu vardı. 2016'dan. Herhangi bir dönüş yapmadı. Sosyal medyada da şey yok. Zannedersem Hilal Hanım bir açıklama yaptı ve az önce yaptığımız açıklama, yani iki aileden gelen açıklama bu şekilde.
Evet.